O kadar uzun zamandır birlikte hazırlanmıyoruz ki. Gelin birlikte hazırlanalım ve lohusalık nasıl gidiyor bundan bahsedeyim. Şimdi bebeği doğurdum, eve geldik ama asla ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çünkü bebek nasıl bakılır daha önce hiç bilmediğim için. En son çocuk ne zaman, bebek ne zaman gördüm onu bile hatırlamıyorum. Çok şükür ki ben ne kadar tez canlıysam eşim de o kadar soğukkanlı. Dürüst olmak gerekirse ilk bir hafta 10 gün inanılmaz zor. En azından benim için öyleydi. Çünkü bebeğiniz size her anlamda ihtiyaç duyduğu için bu birazcık korkutucu gelebilir. Çünkü ben çok korkmuştum. Hani nefes alıyor mu diye kontrol ediyorum. Doydu mu, doymadı mı, işte tuvaletini yaptı mı, yapmadı mı, bezi sıkıyor mu, kıyafeti sıkıyor mu, kucağıma falan alamıyordum. İnanılmaz zordu. Bir 10 gün çok zordu. Az kalsın unutuyordum. Bir de olur olmadık yerde ağlama krizlerim tutuyordu. Doğumla birlikte östrojen hormonu bir anda düştüğü için kendinizi böyle afallamış hissediyorsunuz. Bu arada bunun rengi bir tık koyu oldu bana. Ben ilk 10-15 gün her şeye ağlıyordum. Bakın, her şeye. Şimdi TikTok'ta bir video görüyorum, ağlıyorum. Televizyonda bir belgesel izliyorum, ağlıyorum. Çocuğum ağlıyor, ağlıyorum. Ben her <laughs> zaman ağlıyorum. Hani diyorlar ya, hamileyken size yapılan hiçbir şeyi unutmuyorsunuz. Asıl lohusayken size yapılan hiçbir şeyi unutmuyorsunuz. Hayatımdan o kadar insan çıkardım ki arkadaş sayım bir elimin parmağını geçmez. Biliyorsunuz daha önce de paylaştım. Emzirmede çok büyük bir sıkıntı yaşadım. Hala yaşıyorum. Emzirmeyi, ağlamaları, yediğim kazıkları, onun dışında birçok şeyi saymazsak benim lohusalığım güzel geçti.